Aşksız ve paramparçaydı yaşam. Bir inancı yüceliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdiğim. Bitmedi. Daha sürüyor o kavga. Ve sürecek. Yeryüzü, aşkın yüzü olunca dek Aşk demişti yaşamın bütün hastaları. Aşk ile sevmek bir güzelliği. Ve dövüşebilmek o güzellik uğruna. İşte yüzünde badem çiçekleri. Saçlarında gülen toprak ve ilkbahar. Sen misin seni sevdiğim o kavga. Sen o kavganın güzelliği misin yoksa? Bir inancın güzelliğinde oldum seni Bir kavganın güzelliğinde sevdiğim. Bin kez kırp kırpedallarımızı Bin kez kırdılar Yine içecekteyiz işte yine meyvedeyiz Bin kez korkuya boğdular zamanı Bin kez ölümlediler Yine doğumdayız işte Yine sevinçteyiz Bitmedi Daha sürüyor o kavga Ve sürecek Meryüzü Aşkın yüzü Olunca eve Geçtiğimiz o ilk nehirlerden beri Suyun ayakları olmuştı ayaklarımız Ellerimiz taşın ve toprağın elleri Yağmura susamış sabahlarda çoğalırdık Trenlerle dikilirdik yoklarımıza Türküler söylerdik hep aynı telden Aynı sesten aynı yürekten Dağlara diz verirdik nurlu Henüz böyle yağmalanmamıştı gençliğimiz Ne gül batışı ölümlerin gözüncüne Ne tan ateşi donların sevincine Ey bir evinde mezacılar yaratan, bir evinde ebeler kuşturan dua. Bu seslenişimiz yalnızca sana, yalnızca sana. Yaşamasına yaşıyoruz ya o güzelliğini. Bitmedi. Daha sürüyor o kavga. Ve sürecek yeryüzü aşkın yüzü olunca eve. Sarayla saltanatlar çöker. Kan susar bir gün zulüm biter. Menekşeler de açılır üstünüzde. Leylaklar da güler. Bu günlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için gelenler. Şiirler doğacak kıvamda yine, duygular yeniden yağacak kıvamda ve yürek imgelerin en ulaşılmaz durumda. Ey her şey bitti diyenler, kurkunun sofrasında yılgınlık yiyenler, ne kırlarda direnen çiçekler, ne kentlerde derleşen öfkeler henüz elveda denediler. Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek yeryüzü aşkın yüzü de.